Kimsenin yalanına inanmayın. Burada on yedi tane işçiyi bu Aksa işten çıkarttı. on yedi tane işçiyi niye? on bir bin beş yüz liraya razı olmadıkları için işten çıkarttılar arkadaşlarımızı. Niçin? Direkt tepesinde ölmek istemiyoruz dedikleri için işten çıkarttılar. Bir dilim daha fazla ekmek götürebilmek için işten çıkarttılar. Bu şirket aynı zamanda her ay o yüksek faturaları bizim evimize yollayan şirkettir. Bizi burada insanlarla karşı karşıya getirmeye çalışıyorlar. Siz de destek olun. Hmm. Teşekkür ederim. Teşekkür ediyorum.
Müdürlüğünde bekleniyor. Harun Erdoğmuş karısının çocuğunun yanında eleman harp ediyor. Buradan sizin gibileri, Alevileri buradan sileceğiz diyor. Kendi yeğeni diye hiçbir şekilde bir şey müdahale edilmiyor. Bak geliyor size diyor ki size kendisi diyor ki çalışan izin vermiyor. Bak kendisi bak şimdi burada söylesin. Hadi desin çalışan izin vermiyor.
Bize kişisel isim veriyorlar.
He.
Hayır bizi şimdi şey değil, ben diyorum arkadaşlar asla sizinle
Biz kime engel olmuşuz?
O olayda
karşı.
Arkadaşlar bir dakika, bir dakika, bir dakika bekle.
Arabaların anahtarlarını alan
Bir dakika, bir dakika. Siz demişsiniz ki biz arkadaşlara engel olduk. O başta dün Elazığ'dan ekip getirdiğinizde kim engel oldu?
he.
Bingöl'den ekip Pülümür'e getirdiğinizde kim engel oldu? Dün akşam sizin çağrı merkeziniz arandığı zaman demişsiniz, demişler ki iki saat içinde biz merkeze e, Elazığ'dan ekip göndereceğiz. Kim önüne girdi? Getirip yaptırsaydınız niye insanlara diyorsunuz ki bunlar bırakmıyor?
Burada burada muhtarımız da var. Sen kendin söylüyorsun.
Ya burada polis memurları da burada, biz kime engel olmuşuz?
Sen söylemişsin işçiler izin vermiyor diye.
Kime engel olmuşuz?
Bir dakika arkadaşlar.
Yok bir şey de ben söyleyeceğim.
He, kim engel oluyor size?
Bir şey de ben söyleyeceğim.
Kim engel oluyor?
Yok yok bir şey de ben söyleyeyim. Bak, mağdur, mağdur durumdayız. İşçilerle hiç kimse müdürüm.
Bizi mühendis arkadaş şart değil müdürüm, lütfen.
Muhtarım, muhtarım bir saniye, bir saniye.
Şu an arıza ya, ben
Bir
Bak abi
mağdurum, mağdur.
dakika. Ya
akşamdan beri bak,
Benim dolabım
arkadaşlar elektriğimiz yok ya.
bir şey söyleyeceğim abi.
dolu.
Bir müsaade edin ya, bir müsaade edin abi.
Mağduriyetimi karşılayabilecek misin? Hayat pahalı, ben alamıyorum ya, alamıyorum.
Haklısınız. Bakın ben şunu Abla bir şey söyleyeceğim. Abi bir şey söyleyeceğim. Saat dokuzdan bu yana mağdur muhatabım sensin.
Akşam dokuz ama.
İşçi benim kardeşim. Her zaman başımın tacı. Muhatabım. Yapmak zorundasın. Elektrik kesiliyor görürsün bir saat.
Buyurun ekibinizi alın gidelim bakalım kim engel olabilecek, hangisi engel olacak?
Müsaade et. Bak sen söyledin biz dinledik. Tüketici benim. Yok bir dakika abla. Tüketici benim abi. Muhatabım benim, muhatabım sensin. Elektrik kesiliyor, geliyorum, kapatıyorsun, açıyorsun, yüz lira alıyorsun. Bu ben eşek gibi yapıyorsam yapmak zorundasın.
Ya bak bizim görevimiz, bak ben demiyorum yapmıyor.
Yapmak zorundasın. Yani ben işçiyle karşı karşıya getirmem. Vay işçi bırakmıyor, vay bilmem ne.
Ben demiyorum.
Ne alakası var?
Ya bakın arkadaşlar.
Sonuna kadar işçilerin arkasındayım.
Ben şunu söylüyorum.
yirmi dört saat.